Şimdi yani bu şeyler, bu gençler şey diyelim, mesela Girne'de Oya Kutsal var.
Evet.
Mağusa taraflarında Özlem Bey var. Bu dans şey, Halk Dansları Derneği Başkanı, öğretmen.
Evet. Evet.
Ayşe Nur var İskele'den. İşte Nurşin İncirli. Yani bunlar kendi grupları var ve herhangi bizim şeyimiz açık. Herhangi bir iyilik, topluma yönelik bir iyilik yapmak.
Evet.
Toplanırlar gençlerle ve kendi bölgelerinde mesela pandemi döneminde bu insanlar gece gündüz çalıştı.
Evet.
Gittiler, ihtiyaçlı insanları buldular. Gıda paketi götürdüler. Temizlik malzemesi götürdüler. Başka ihtiyaçları karşıladılar.
Bravo.
Ve devamlı olarak böyle şeyler yapıyorlar. Yani çok güzel bir şey.
Hayır.
Gençler eğitiliyor. Bu yani iyilik yapma yönünde.
Evet.
Onu bir alışkanlık haline getirme yönünde. İyilik lideri olma yönünde. Yani biz gençlere ne öğretmeye çalışıyoruz? Bir şeyi gördüğünüzde işte nedir be burası kirlettiler, burasını pis ettiler. Ya da buradaki ağaçlara sahip çıkılmadı. Değil. Sen lider olacaksın. Diyeceksin ki burada bir problem var ve ben bu problemi çözeceğim. Toplayacaksın arkadaşlarını, gideceksin, o problemi çözeceksin. Yani belediye yapmadıydı, devlet yapmadıydı, sabah akşam şikayet değil. Dolayısıyla biz iyilik liderleri yetiştirmek için bunlarla bu projeleri yapıyoruz. Çok da başarılı oluyor. Gelen gençler tekrar gelmek ister. Ya bu zamanda bile gençleri o cep telefonlarının kafasını kaldırıp sana merhaba demesi bile bir mucize oldu yani.
<laughs>
<laughs>
Büyük bir mucizedir o.
Ve bu gençler bırakıyor bu şeyi.
Evet. Telefonu bırakıyor.
Ve geliyor Alagadi'de plajı temizler, çöp toplar.
Suda. Çöp topla.